Merhabalar. Yine bir canlı yayınla daha karşınızdayız. Bugün yine çok çok önemli bir konuyla karşınızdayız. Özellikle gebelerimizin bu programı mutlaka izlemesini tavsiye ediyorum. Gebelikte karşılaştığımız genel cerrahi branşını ilgilendiren acil hastalıklar. Biliyorsunuz yanlış bir kanı var. Genel cerrahi, bizimle ilgili de genel cerrahi ile ilgili de gebelikte acil bir problem ortaya çıktığında sanki gebelerimiz ilaç kullanamazlarmış, hasta olamazlarmış, ameliyat olamazlarmış gibi diye düşünüyorlar. Bu konuyla ilgili olarak Profesör Doktor Fahri Yetişir bizi bilgilendirecek. Fahri Bey, Keçiören VM Medical Park Hastanesi Genel Cerrahi Doktorlarından. Hoş geldin Fahri.
Hoş bulduk.
Yine ana başlığı söylemek istiyorum ben ve aynı zamanda genel bir giriş yapmak istiyorum konuyla ilgili. Gebelikte karşılaşılan genel cerrahiyi ilgilendiren acil hastalıklar. Gebe dediğimiz zaman biliyorsunuz 18 yaşında da gebemiz olabilir, 45 yaşında da gebemiz olabilir. Bu yaş grubunda karşılaştığımız hastalıklar gebe olanlarla olmayanlar arasında farklılık gösteriyor mu Fahri?
Çok gerçekten önemli bir konu. Öncelikle çok teşekkür ederim Aylin'ciğim. Böyle güzel bir enerjik bir program hazırlayıp yine senin olduğun güzel programlardan birisi. Ve biz de buna dahil ettiğin için çok teşekkür ederiz.
Olur mu? Hoş geldin.
Biz de buna kendimizce bir katkıda bulunabilirsek ne ala, ne güzellik bizim için. Şimdi gerçekten çok iyi bir konu bu. Çünkü çok sık karşılaştığımız sorunlar bunlar gebelikteki genel cerrahi aciller. Çünkü çok geniş bir hasta grubunu 18 yaşıyla senin söylediğin gibi 45 hatta 46-47 yaşına kadar da artık gebe bırakabiliyorsunuz hastalarımızı.
Tabii çok geç yaşta gebe kalan hastalarımız da var.
Ve bu bayan hastalarımızın hepsi normal bayanlar hangi hastalıklara sahip olursa bunlar da o hastalıklara sahip olabilir. Ve o acillerle biz uğraşmak ve tedavi etmek zorundayız bu hastaları. Ama gerçekten çok önemli bir konu. Bu hastalar gerçekten ilaç kullanamayacaklarını veya ameliyat olamayacaklarını veya doktora gitmiyorlar bu nedenle.
Tabii yani ilaç kullanırlarsa veya ameliyat olurlarsa taşıdıkları bebeğin bu durumdan zarar göreceği gibi yanlış bir inanışa sahipler.
Evet, evet, evet,
Burada zaten amacımız bu. Yani gebelerin diğer aynı yaş grubundaki kadın hastalardan farkı yok. Onlar da hasta olabilirler ve genel cerrahlara bizim sıklıkla yönlendirdiğimiz hasta grubu gebe grubu aslında.
evet. Evet. Şimdi bunlar esas sorun bu hastalar bu hastalıkla kendileri ilaç kullanmamak veya da doktora gitmemekle evde geçirdikleri zaman esas önemli zaman. Bu süre içerisinde hastalığı ilerliyor. Hastalığı ilerleyince tedavi bir üst seviyeden devam etmek zorunda veyahut da daha ağır bir tedavi, daha mesela ilaçla halledebileceğimiz bir şey ameliyata geçmek zorunda kalabiliyoruz.
Zorlaşıyor, uzuyor.
O yüzden ben lütfen rica ediyorum tüm gebelerimizden en ufak sorunlarında ilk başta kendi kadın doğumcularına, o kadın doğumcular da zaten yönlendirecektir ağrısı veyahut da şikayetine bağlı olaraktan.
Hangi hastalığı varsa o bölüme doğru veyahut da genel cerrah bizlik bir şey varsa bize doğru yönlendirecektir.
Peki ana konumuz gerçekten gebelerimiz en çok hangi problemlerle, hangi acil problemlerle size başvuruyor Fahri?
Şimdi gebelerimizin en çok bize geldiği sorun bir hemoroid, anal bölge hastalıkları, anal fissür yani hemoroid halk arasında basur dediğimiz anal bölge çatlakları, anal fissürlerimiz en çok geldikleri bu grup hastalarımız var. Veya apandisitler yine en çok bize geldikleri ve ameliyat ettiğimiz, gebe olduğu halde ameliyat etmek zorundayız çünkü bunlar eğer etmezsek hem gebeyi hem de bebeği riske sokacağız.
Tabii. Hem de bebeğin hayatı riske girecek. Hı hı.
O yüzden bunları ameliyat etmek zorundayız ve en yakın zamanda ameliyat etmek zorundayız. Hiç zaman kaybetmemeliyiz.
Acil gebelik veya değil fark etmez.
Aynen.
Acil acildir sonuçta.
Fark etmez. Fark etmez.
Hı hı.
Yani bu biz tabii ki hem annenin hem de bebeğin hayatını maksimum özen göstererekten ikisine de herhangi bir zarar veyahut da minimal zarar verecek şekilde tedaviyi organize edip ameliyatı planlamalıyız bunlarda. Onun dışında yine safra kesesiyle ilgili çok sık problemler var. Özellikle çünkü niye safra kesesiyle ilgili çok sık problem var? Çünkü gebelik kendisi zaten safra kesesindeki bir miktar kolestazı artırıcı etkisi var. Onun yanında eğer hastanın eskiden var olan bir safra kesesinde problemi varsa bunu kesinlikle artırıp bir kolesistit veya da safra yolu tıkanıklığına sebep olabiliyor. Bu da yine acil çözülmesi gereken bir durum. Gebelik sonunu bekleyebileceğimiz bir durum değil. Onun dışında mesela kanser çeşitlerimiz var. Karın içi bağırsaklarda olabilir, memede olabilir, tiroidde olabilir. Yine bunların da tedavisini programlamamız ve çok zaman kaybettirmeden, gebeliği de sıkıntıya sokmadan bir tedavi programına almamız gerekiyor bu hastalara. Bu hastalara herhangi bir şey yapılamaz. İlla gebeliğin sonunu bekleyecek olursak hastalık tedavi edeceğimiz aşamanın üstüne çıkabilir.
Hı hı.
O yüzden bu hastalar bizim için çok çok önemli.
Çok çok önemli. Bari şey yapabilir miyiz? Yani bir gebelerimizin gebe kalmadan önce bildikleri genel cerrahi ilgilendiren hastalıklar var. Bir de tabii gebelik sırasında ortaya çıkan öngöremedikleri bizim saptadığımız acil durumlar var.
Evet.
Mesela hemoroidi olan, basur olan bir gebenin, gebe anne adayının daha doğrusu, gebe kalmadan önce genel cerrahiden tedavi almasını tavsiye eder misin?
Hı hı. Kesinlikle. Yani benim zaten önerim aslında Aylin'cim sizin hasta grubunda eğer birisi gebe kalmak istiyorsa şikayeti varsa kesinlikle bize gelmeli de şikayeti yoksa da bir genel cerrah şöyle görüp sorgulayıp en azından sorumluluğa ortak olup yani hastanın anal bölgede bir sorunu var mı? İşte hastanın bir karın içerisinde sorunu var mı? Hastanın memesinde bir sorunu var mı?
Safra kesesi gibi.
Meme muayenesi normal mi? Meme ultrasonunda bir sıkıntı var mı? Safra kesesiyle ilgili bir sorunu var mı? Karın içerisinde herhangi bir kanser veyahut da başka bir hastalığı belirtir bir belirti var mı diye şöyle bir kere görmek bence hastayı bir sürü riskten korur.
O zaman gebe kalmadan önce mutlaka bir kere görülmesi, belki de çok basit bir kontrolle var olan bir hastalığın yani işte safra kesesiyle ilgili bir hastalığı varsa veya söylediğin gibi anal bölgeyle ilgili bir hastalığı varsa gebe kalmadan önce bunu hallettirmesi gebeliğin seyrini kolaylaştıracaktır sonuçta.
Evet. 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 Tabii. Çok kolay. Çünkü gebelik esnasında tabii ki bazı ilaçları kullanamıyoruz. Onlar mesela bizim O silahları kullanamadığımız için daha basit silahlara daha uzun bir tedavi uygulamak zorunda kalıyoruz. Ama gebelikten önce gelirler de bize bu tedaviyi alırlarsa tabii ki çok daha sağlıklı bir gebelik geçireceklerdir.
Çok daha rahat edecek.
Çok daha iyi bir tedavi alacaklardır. O zaman bütün riskleri de bertaraf etmiş olacağız.
Tamam.